Bir dakika, ben bir YouTube yayın içerik ekibinde video var mı ona bakalım. Ha, çok orijinal bir içerik, teksti de çok akıcı.
Merhaba.
Bunu merak ettim ya. Rimworld'de otoriter bir rejim kurarak bütün dünyayı fethettim. Belki bakarsınız Rimworld oynarız bu videodan sonra.
Ben bir dost. Nedense bugün yataktan kalktığımda içimde Rimworld'de 2. Dünya Savaşı'nı simüle ederek petrolden beslenen otoriter bir rejim kurup bütün dünyayı
Abi biz ekran açabilir misin?
Sizde ekran yok mu? Vereyim baboş. Rimworld. Belki Rimworld oynarız.
Dünya Savaşı'nı simüle ederek petrolden beslenen otoriter bir rejim kurup bütün dünyayı fethetme hissi belirdi. Dolayısıyla hemen Rimworld'u modlarla bir 2. Dünya simülasyonuna çevirdikten sonra tamamıyla hayali bir gezegene doğru yola çıktım. Bu, bütün dünyayı petrolün ve mantar bulutlarının gücüyle fethedişimin hikayesi.
<laughs> Intro çok tatlı. 200 liraymış oyun.
Her şey müttefik ve mücver, müttefik ve mihver güçlerinin savaştıkları hayali bir gezegende başladı.
Hallederiz. Mücver.
Her ne kadar Finlandiya gibi ücra bir köşede kurularak zamanımı balıkçılık ile harcarken yaşlanmak cezbedici gelse bile ben kaşınarak ortalık yere kuruluverdim. Etrafım her iki tarafın yerleşkeleri ile kaynıyordu. Ordular harita üzerinde ilerleyerek çeşitli cephelerde savaşmaya gidiyorlardı. En büyük düşmanlarından, yani ben ve ordumdan haberleri yoktu. Yeni üssün kurulumu için dağların arasında saklı olan bu göl kuracağım otoriter rejim için tam olarak biçilmiş bir kaftandı.
Aa, böyle zoom yaptığımızda elemanları görebiliyor olmamız çok tatlı yani. Bunu beğendim.
Değişik ülkelerden kaçan firari askerlerim emirlerini alarak derhal çadırlarını kurup eşyalarını taşıdıktan sonra dağın içine bir tünel kazmaya başladık.
Ha siktir.
Onların iş önceliklerini belirledikten sonra ortaya yeni bir yol döşedim. Sonuçta bir yolumuz olmadan bu hayatta nasıl ilerleyebilirdik ki? Pepper yadigar oltasıyla gölden balık tutuyordu. Tünel kazımı tam gaz devam etmekteydi. Rahat çadırlarında uyuyan askerler bu durumdan epey memnun gibi duruyorlardı. Eşyaların dışarıda çürümelerini engellemek adına epey büyük bir depo alanı hazırlamalıydık. Amansızca çalışan askerler çok geçmeden tüneli ve depo odasını dağın içine oydular. Balıkçılık yetmeyecek gibi durunca bir pirinç tarlası ve ardından kışa hazırlık olsun diye bir pamuk tarlası yerleştirdim ve bu işten anlayan askerler tarlaları ekmeye koyuldular.
Oyun çok şirin.
Bu firari askerleri düzene sokmak epey zor olacak gibiydi. Tünelin ve deponun girişlerini duvarlarla ördükten sonra yemek pişirebilecekleri bir mutfağın ve araştırma odasının temellerini attık. Çirkin mağara duvarları pürüzsüzleştirilirken mutfağımız tamamlandı ve Matthews, Pepper'ın tuttuğu balıkları pişirmeye başladı. Bu karanlık oluşumumuzun yapı taşları olacak olan araştırmalara yönelebilmek adına bir araştırma odası kazılırken bana o ilahi soru soruldu. Ah selam. Görünen o ki bir süredir burada olacaksınız. Bu grubun ismi ne ola ki? Saf ve güzel amaçlarımı diğer ülkelerden saklamak adına grubun ismini Fatihler, yerleşkenin ismini de Yeni Dünya olarak belirledim. Bence bu isimler epey barışçıl. <laughs> Öyle değil mi? Neyse, araştırma Hastalarımız
Modsuz peki böyle mi oyun? İlla mod kurmam mı gerek?
yerleştirildiği vakit derhal atom bombalarını
Balık tutturmam için falan illa mod kurmam mı gerek?
araştırarak bütün ülkeleri dize getirmek istesem bile yolumuz daha uzundu. Önceliğimiz suyun gücünü kullanarak elektrik üretmek ve hayallerimize güç vermek olmalıydı.
Aa, oğlum oyun çok güzel duruyor.
Maalesef ağaç keserek odun toplamak için epey uzaklara giderek ta nehirleri aşmamız gerekiyordu. Pirinçlerimizin hasat vakti gelmişti. Peter ile Pepper her gece çadırlarında papaz kaçtı oynarlarken Felz ile Maverick sürekli kavga ederek adamı hasta ediyorlardı. Artık her türlü üretim işlemlerimizi yapabileceğimiz bir çalışma odası yapmamız şarttı. Günler hızla geceye dönüyor, askerler yeni hayatlarına alışmaya çalışıyorlardı. Kesinlikle zoraki olarak değil, gönüllü olarak çalışan askerler su değirmeni araştırmasını tamamladıktan sonra sıra bu değirmenler tarafından üretilecek olan enerjiyi saklayabilecek olan bataryaları araştırmaktaydı. Hidrolik gücün temellerini bir güzel öğrendikten sonra bu gücü harmanlamak adına nehrin en hızlı aktığı kısma bir su değirmeni inşa ettik. Her ne kadar bizler bütün dünyada bir savaş olduğunu unutmuş olsak bile sürekli yerleşkemize gelerek bize korkunç hikayeler anlatan yabancı askerler sayesinde gerçekliğe geri dönüyorduk.
<laughs>
Hayvanlarımız için dışarıda çitle kaplı geçici bir alan belirledik.
Harbiden savaş var oyun.
Sonra değirmenlerden gelen elektriğin depolanacağı bataryayı yerleştirdik.
Bu adam çok tatlı da.
Artık elektriğimiz vardı. Bu da bizi güçlendirecek olan petrol arayışımızın ilk gereksinimiydi.
Ulaş kanka, bölüyorum da bak bir
Askerlerin yemeklerini
Ha,
oyun daha attım sana şeyden, Discord'dan. Ona da bir bak bence bir ara. Türkiye'de hiç oynayan görmedim çünkü ben onu.
Ne bu oyun? Ulan
Kanka bu kadar detaylı değil ama ya bildiğim bunda da evrensel güneş sistemi falan ele geçiriyorsun.
bu ne oğlum?
Öyle söyleyeyim.
Tigirar düşünce sistemi.
Buna bence bir bak bir ara. Hatta al biraz oyna, belki hoşuna gider.
Arda yemin ederim tam sen tier bir oyun ya. Bakacağım buna.
Kanka acayip güzel.
Bakacağım.
Gezegenler keşfedilmeyi bekleyen hazinelerdir.
Cidden <laughs>
<laughs>
şey yani başka güneş sistemlerine falan yolculuk yapabiliyorsun şeyde.
Sabitledim, bakacağım buna. Dur bir şuna devam edelim. Çok ilgimi çekti ya.
Güzelmiş, evet, benim de hoşuma gitti bu.
yiyebilecekleri bir salon ve yiyeceklerin saklanabileceği bir buzluğun yapımına başladık. Çünkü askerlerin gönlüne giden yol yemekten geçer. Bunu herkes bilir. Yemeğiniz biterse ordunuzun morali çöker ve siz de çökersiniz. Bir süre boyunca bu nemli mağaramızı güzelleştirerek tesisat döşemelerini tamamladık. Kapıya da bir paspas koyarak burayı resmen evimiz olarak işaretlemiş bulunduk.
<laughs> Cute.
Araştırmalarımız hız kesmeden devam ederken dünyanın talan edilişine katkıda bulunmak için en çok ihtiyacımız olabilecek olan betondan üretebileceğimiz bir beton mikseri yerleştirdim. Beton her ne kadar çevre için kötü olsa bile bizim için ideal ve güçlü bir materyal olacaktı.
Nice.
Sonuç olarak dünyanın fethine giden yolda diğer ülkelerin yaptığı her şey bizim için de mübahtı.
Doğru, doğru.
Sürekli tünelimizi büyüterek yaşam alanımızı genişletiyor ve duvarlarımızı beton ile güçlendiriyorduk. İşte bu vakit karşımıza ilk korkunç rakibimiz çıkıverdi. Bir kirpi. Bu amansız rakip tabii ki eğitimli ordum ile başa çıkamadı. Peterson müjdeli bir biçimde hamile kalmıştı. Normal bir liderin yapacağı Gibi onu da alarak yakınlardaki tarafsızların malları ve ruhları için yağmalamaya koyuldum.
Peterson erkek Bir...
Bu ne oldukları belirsiz olan hippilerin hayatlarına anlam kazandırarak onları topluluğa faydalı bireyler haline getirmekti amacım.
Lan!
Yağma bittiğinde etraftaki hayvanları da bir güzel avladık ve her şeyi alarak yerleşkemize geri döndük. Bizi ziyarete gelen çeşitli lojistik karavanlarından gelecek planlarım için teknolojik bileşenler satın almayı ihmal etmiyordum. Artık ürettiğimiz elektrik bize yetmemeye başlayınca su tarafından daha fazla ittirilerek dönmesi amacıyla yeni bir su değirmeni kurduk. Bizi ziyarete gelen konvoyların bu şaheser teknolojilerimizi kıskandıkları besbelliydi. Onları elimizden almak istemeleri an meselesi olmalıydı. Tünelimizin yeni ucuna yepyeni ve daha büyük tarım alanlarının döşenmesi tükenmekte olan yemek stoklarımız için ideal olacaktı. Allah korusun zor günlerde kullanmak üzere bir revir odası için yer açmamız, ele geçireceğimiz tutsaklar için ise bir zindan kazmamız şarttı. Bir süre boyunca askerler bu zorlayıcı iş için yorulana kadar çalıştılar. Deliren yabani hayvanlar yerleşkemize saldırarak onların sofralarına konuk oldular.
Ya
Çalışmalarına geri dönen askerler acıktıkları vakit tekrardan deliren hayvanlar ile karınlarını doyurdular. Kış mevsimi gelmeden evvel kalın yünlerinden faydalanabilmek için ihtişamlı bizonları evcilleştirmemiz gerekiyordu. Peterson bu görevde epey yetenekliydi. Çok geçmeden evcilleşen ilk bizonumuza şık bir isim verdikten sonra onlar için çimler arasında yepyeni lüks bir alan hazırladık.
Ha.
Beton stoklarımız dolup taşarken aynı zamanda taşları işleyerek tuğlalar haline getiriyorduk. Zindanımızın ve revirimizin çalışmaları devam ederken bizi ziyarete gelen yetimlere topraklarımızı terk etmelerini emrederek onların yaşam sevinçlerini bir güzel söndürdükten sonra Peterson'ın öz çocuklarını büyütebileceği
Ya! Neden?
Gayet normal.
bir oda yapmaya
Abi yetimlere niye çekti?
Ya gerekli kaynaklar falan, şimdi bu adamlar fazladan kaynak harcayacak.
Ha.
Ne gerek var?
Ne kadar
karar verdi.
Biraz daha otoriter.
kalpsiz bu çocuğusun Berlin sen ya. Yetim koyayım, ölecekler doğada.
Yani şimdi savaş bir asker olarak da bakmak lazım.
Git ya.
Burası şanslı askerlerim için yapılacak olan ilk konforlu odaydı. Doğacak olan çocuklar beni bir dede kadar sevindirmişlerdi. Bir yandan hayvanlarımız için saman yetiştirmeye başlarken öbür yandan da zindanlarımızı tamamlıyorduk. Revirimiz de çok şükür mesela iblislerin yaveri olan delirmiş kediler tarafından tırmıklanan askerlerin tedavisi için hazırdı.
Hayır.
Peterson sonunda doğum yaparak bu demokrasi ve özgürlük dolu yerleşkemize bir tane ikiz üçüz bebekler bahşetti. <laughs> Bu bir şaka olmalı. <laughs> Üçüzlerin doğumu Fatihler için yepyeni bir sayfanın başlangıcı oldu. Ordularına tam tamına 3 tane yeni asker katılmıştı. Gel gelelim artık hayallerimize odaklanmanın vaktiydi. Yabancılar topraklarımıza göz dikmeden önce petrolün derinlerden nasıl hüpletileceğini araştırmalı ve onu yüzeye çıkaracak makineleri inşa ederek zenginleşmeliydik. Bu uğurda yürümeye devam ederken yaklaşan kış soğuklarını yenmek için askerlerin her birine kış montları örmemiz gerekti. Neyse ki Gonzalo Terzilikten çok iyi anlıyordu. Ham petrol arayışımızı gerçekleştirebileceğimiz ve makineleri işletebileceğimiz bir kontrol odasının yapımıyla büyük projemize başlamış bulunduk. Şansımıza bastığımız topraklar aşırı miktarda petrol ile doluydu. Tek yapmamız gereken bu alana petrol kuyuları açarak petrolü isteği dışında yüzeye kadar çekmekti.
Nice. Nice.
Bu ne kadar zor olabilir ki? İlk kuyumuzun inşaatı tamamlandığı vakit etrafı bir güzel temizledik ve borularla derine kadar inmeye başladık. Tam yumuşacık oldukları kadar ölümcül olan kızgın tavşanları hallederken gözümüz gökten düşüveren meteorlardan çıkan değerli cevherlere ilişti.
Ya hayır.
Zindanlarımız epey konforluydu fakat tek bir eksikleri vardı. Onlar bomboştu. Bu amansız hatayı düzeltmek adına hemen yola çıktık ve karların altında yakaladığımız başıboş fırsatçıları bize katılmaları için tatlı dille ikna ettik.
Öldürdünüz amın.
Artık karnımız tok, zindanlarımız da doluydu. Bu tutsakların ordumuza katılmaları için elimizden geleni yapmaya devam ettik. Gözleri kara bir şekilde petrol arayan fatihler artık kuracakları bu yeni dünyanın bir lideri olması gerektiğine karar verdiler ve Cani Tavi bu işe tav oldu. Petrol kuyusu yeterince derine indiğinde ham petrol yüzeye kadar akmaya başladı. Bu ham petrolü saklamak için bir depo ve onu işleyerek kimyasal yakıta dönüştürebilmek için bir parçalayıcısı yapmalıydık.
Oyuna bak.
Sonra da bu kimyasal yakıtı saklayacak bir depo gerekiyordu. Bütün sistem hızla kuruldu ve sorunsuzca çalışıyordu. Artık bu kimyasal yakıtları kullanarak yepyeni jeneratörlerimizi güçlendirebilir ve daha fazla elektrik üretebilirdik. Hatta ve hatta özel enerji santralleri kurarak onları borular ile sisteme bağlamak yoluyla esasında sonsuz elektrik üretme şansımız da vardı. Bize saldıran kuduz köpek sürüsünü kurşun yağmuruna tuttuktan sonra onlar için yumuşacık yataklar yaptık.
Abi bari köpekleri sahiplenseydiniz.
Tabii bütün köpekleri iyileştirdi ve birer birer yataklarına yerleştirdi.
Hah, okey.
Onlar artık bizim koruyucu dostlarımız olacaklardı. İsimleri ise epey orijinal tonlardaydı. Karabaş, Akbaş ve Sarıbaş. Günlerden bir gün canına susayan lider Tavi bize saldıran bir bumalopu bıçaklamaya karar verdi. Neyse ki her yerimiz suyla kaplıydı. Yerleşkemiz hızla gelişirken zaman zaman bağımsız kampları yağmalıyor ve buradan yeni tutsaklar getirerek onları zorlu güzelliklerle aramıza katmaya çalışıyorduk.
Molop ne lan?
Araştırmalarımızın devam edebilmesi için yeni teknolojilere ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla bilim odamızı genişleterek buraya daha teknolojik olasılıklarla döşenmiş bir araştırma masası koydum. Böylece askerlerim daha egzotik araştırmalara yönelebileceklerdi. Askerlerim için yepyeni konforlu odalar yapmanın vakti gelmişti. Dağın içini odalara bölerken bizi ziyarete gelen misafirlere ikram edecek bir şey bulamayınca onları zindanlarımızda ağırlamaya <laughs> karar verdim.
<laughs> Allah Allah.
Kolonimiz zenginleşip güçlendikçe dışarıdan gelebilecek olan riskler artıyordu. Buna karşı derhal önlem almalıydık.
Yabancıların mallarımıza ve yakıtlarımıza, canlarımıza el koymalarına izin veremezdik. Kendimizi korumanın en iyi yolu tabii ki gölün etrafını tamamıyla duvarlarla ördükten sonra düşmanların yönelebileceği tek bir açık alan bırakmak ve burayı da onlar için labirentimsi bir cehenneme çevirmek olacaktı.
O siktir.
Tuzağımıza düşen bahtsız canavarlar ve düşman askerler burada askerlerim tarafından kurşun yağmuruna tutulma suretiyle geri püskürtüleceklerdi. Bir yandan kolonimizin hava durumunu bir cambaz gibi sürekli düzeltmeye çalışırken diğer yandan askerlerin yeni odalarını dizayn ediyordum ki Sarıbaş'ın doğurduğunu öğrendim.
Manyak oğlum bu herif.
Bu yeni bebeğe isim verirken bunun eve alacağım son köpek olduğunu tembihledi.
Ya. Ha.
Ah, tamam siz de gelin hadi.
Ha.
Hadi siz de gelin hadi hadi.
Aferin.
Komşunun köpeklerini para karşılığında korumak kadar onurlu bir görev var mıdır bu dünyada?
Vallahi çok üzülürdüm.
Yeni odalar başarıyla yaşama elverişli hale geldiği vakit depomuza dalan kokuşmuş rakunu da hallettikten sonra yer altından mineral kazabilmek için bir taş ocağının yapımına baş koyduk. Bu taş ocağından epey taş çıkarabilecektik ama daha da önemlisi bayağı ihtiyacımız olan nadir minerallerden ve çelikten bulabilme ihtimalimiz de bulunuyordu. Şansımıza yakınlarda meydana gelecek olan savaş için meydana erkenden gönderilen ekipmanlara ilk biz ulaşarak hepsine <laughs> el koyduk.
Güzel.
Zaman çabucak geçiverdi. Ordumuz gittikçe büyüyor ve dağın içine sığmamaya başlıyordu. Tabii bundan o kadar azalmaya başlamıştı ki otoriter içgüdüleri gün yüzüne çıktı ve çocuklara bile emir verir hale geldi. Savaştan kaçarak bizi ziyarete gelen silahsız köylüler tek bir kelime bile edilmeden zindana atılıyorlardı.
Yavşak. <laughs> Allah Allah.
Bu kaderden kaçmayı başaran köylüler ise civar yerleşkelere bütün olup bitenleri anlatıyorlardı. Dağ kompleksimizi bize katılan yeni askerler için sürekli büyütmemiz ve koşullara adapte olmamız şarttı. Petrol sektörümüzü geliştirerek daha fazla yakıt üretmek bizi amacımıza götürecek olan nihai planımızdı. Amacımız ise zamanın acımasız kollarında Tavi liderliğinde şekil almaya başlıyordu. Araştırmalarımızın kalitesi sürekli artıyor ve hızlanıyordu. Bu aşamada tarlalarımız verimli, büyük başlarımız sağlıklı, köpeklerimiz mutlu ve karınlarımız toktu.
Uy.
Taş ocaklarımızda terler içinde zoraki fakat gururlu bir biçimde çalışan askerlerin çıkardıkları çelikler ve bileşenler işlenerek petrol sanayimize yatırım olarak geri dönüyordu.
Çalışmak sizi özgürleştirir.
Bunu epey kıskanan dış güçler kapılarımızın hemen önünde birbirleriyle savaşarak güç gösterisinde bulunuyorlar ve bizi korkutmaya çalışıyorlardı.
Oo. Duvarlar falan.
Bilmedikleri şey ise küçümsedikleri fatihler için bu olayın bardağı taşıran son damla olduğuydu.
Aha.
Artık bu sahte maskeyi çıkararak dünyayı ele geçirme vaktiydi. Peki plan tam olarak neydi ki? <laughs> Çok basit. Öncelikle daha fazla petrol çıkaracak, bir bilardo masası yapacak ve bu petrolü elektriğin yanı sıra güçlü materyallere dönüştürecek olan yepyeni makineler kuracaktık.
<laughs> Bilardo ne alaka?
<laughs> Bir dakika, ne?
Her neyse.
Harbiden amına.
Milyon yıllar boyunca bakteriler, yosunlar ve bitkiler gibi kayalar arasında sıkışan ölü organizmalar tarafından oluşturulan petrolü organik benliğimizle yer altından çıkararak güçlü materyallere çevirdik ve böylelikle yeni bileşenler üreterek daha fazla makine kurabildik. Aynı zamanda dayanıklı sintetik elyaflar üreterek bunlardan yeni ordumuzu koruyacak olan üniformalar dikmeye başladık.
Okey.
Yakıtları güçlendirerek oluşturduğumuz plastiyel ile ise kurşun geçirmez kasklar ürettik.
O canım.
Olsun be der gibisiniz, duyabiliyorum. Tabii ki atom bombaları. Hem de bir sürü. Savaş alanlarından çaldığımız ekipmanlarını geri istemek için gelen
İyisin ya.
Hadi canım ya.
İngiliz askerleri onların tek kullanımlık roket atarlarını bir hindi üzerinde harcadığımı öğrendiklerinde deliye döndüler. Karşılığında petrol rezervlerimizden büyük hisseler isteyen İngilizlere epey büyük gülleler halinde bayağı bir hisse yolladık. Dağılmaya başlayan İngiliz askerleri daha fazla dayanamayarak hücum ettiler.
<laughs>
Fakat Fatihler hazırlardı. İngilizlerin komutanları ise şaşkının tekiydi. Büyük bir hata ile bütün ordusunu cehennem tuzağının içine sokuverdi.
Of.
Burada üzerlerine yavaşça gelen İngiliz askerlerini güvenli siperlerinden kurşun yağmuruna tutan Fatihler çok geçmeden bütün düşman ordusunu yok ettiler. Her ne kadar kaçmaya çalışsalar bile geriye kalan askerler kendilerini Fatihlerin zindanlarında buldular.
Yine mi amına?
Kimse bizim petrol imparatorluğumuza göz dikip sonrasında barış içinde yaşayamazdı. Taş ocağından çıkardığımız minik uranyumlar ile atom bombaları ürettikten sonra onları tahta raflarımızda
Ne?
Uf.
bir süre güven içinde sakladık. Lider Tavi yeni zırhlarıyla kuşanan ordusuna akılda kalıcı bir konuşma yaptıktan sonra Fatihler atom bombalarını dağılarak ilk savaşları için yola çıktılar. Fakat yolları sırasında bir İngiliz ordusu tarafından bozguna uğratıldılar.
Ne?
Taros Nehri'ni geçer geçmez ateş altına alınan Fatihler mertçe savaşarak düşmanları yenilgiye uğratsalar bile maalesef kendi kayıpları da oldu. Bu olay vatanseverliklerini pekiştirerek alternatif bir fırsat sunacakları İngilizlere karşı daha fazla kin ve nefret duymalarına yol açtı.
Aa.
En yakın İngiliz yerleşkesine varan Fatihler uzak bir mesafeye siperlerini ve toplarını kurduktan sonra dünyanın ilk atom bombasını topla, evet yanlış duymadınız, bir topla düşmanlarına fırlattılar ve dehşet verici bir ses ardından gelen ürpertici bir sessizlik.
Aha. <laughs> S**tir ya.
Uf. Bir tane azmış ama.
Daha ne olduğu anlaşılamadan tekrar kükreyen vahşi bir ses.
Os.
Uf. Uf, tamam, şimdi oldu.
Geride kalan ise dumanlar, küller ve hayaletlerden ibaretti.
Os canım.
Arta kalan zenginlikleri yağmaladıktan sonra yolumuza devam ederek İngilizlerin bir başka yerleşkelerine geldik. Burada hizaya geçen Fatihler bu sefer de bir havan topu ile koca atom bombasını düşman yerleşkesine fırlattılar. Yok oluş, aniden ve adaletsizce gelen bir saldırı.
<laughs>
Kin duygusuyla beslenen çirkin kitlesel yok oluş silahları. Bilim fuarında yarışmaya kazanan çocuğun kendisini diğer çocuklardan üstün görmesi miydi insanlık? Yoksa kaybedenlere destek vererek yücelen bir tür olmamız imkansız mıydı? Evet, epey imkansızdı. Çünkü para gözlerimizi kör eden salgın bir hastalıktı.
Ölmeyenler var. Loka ile Edge kaçtı. Aa, onları da öldürüyorlar.
Tedavisi ise geçmişte bir Kaybolmuştu bile.
koyayım.
İngilizlerin başkentlerini yok ettikten sonra ceplerimizi bir güzel doldurarak epey zengin fakat psikolojikman çökük bir biçimde üssümüze geri geldik. Zindanlarımız savaş tutsakları ile dolup taşıyordu. Resmen daha fazla misafir için yerimiz yoktu artık. Bunu düzeltmenin en iyi yolu daha fazla dağı delmekle uğraşmaktansa gölü amaçlarımız uğrunda rahatsız etmek ve tam ortasına devasa bir üs kurmak olacaktı. Tabii ki bu üssün yapımında kullanmak üzere bize uçuk miktarlarda beton ve taş gerekiyordu. Taş ocağının yanı başına geniş bir üretim odası inşa ettikten sonra buraya sığdırabildiğim kadar beton mikseri yerleştirdim. Taş ocağında kazılan taşlar bu atölyede işlenerek betona dönüştürülüyor ve yeni üssün yapımı için göle kadar taşınıyordu. Neredeyse bir hafta sonra üssümüzün temeli tamamlandı ve temel atıldıktan 8 gün sonra üssümüz tamamıyla işlevsel hale gelmişti artık. Burada askerlerin kalabilecekleri devasa bir kışlamız, ter atacakları çalışma odalarımız, stres atabilecekleri bir eğlence mekanımız, ziyafet çekebilecekleri bir yemek salonumuz, mutfağımız ve kilerimiz bile bulunuyordu. Burası adeta dünyanın sonu için hazırlanmış dev bir sığınaktı. Ordumuz epey büyümüş ve güçlenmişti. Askerlerin kırmızı üniformaları ve bayrakları onların yüce liderleri Tavi'ye olan bağlarını sembolize ediyordu. Civar kentler korkudan tir tir titremeye başlıyorlardı. Fatihlerin ayak sesleri bütün cihanı inletecek kadar güçlüydü.
<laughs>
Onlara karşı gelmeye çabalayan hali hazırda koca bir dünya savaşında yıpranmış halde olan askerler için yolun sonu yakındı. Kaçmak kesinlikle fayda etmiyor, keskin nişancılar onlara acımıyorlardı. Teknolojik defans sistemleri ise böyle bir orduyu durduracak güçte hiç değildi. Koca şehirler teker teker düşerken yeni dünya hedefimize her geçen gün daha da yaklaşıyorduk. Amerikan, İngiliz, Fransız, Japon, Alman, Rus,
Korkunç ya.
Oğlum mükemmel.
İtalyan ve Finlandiyalı ordular zamanında firari askerler tarafından oluşturulan bu yeni orduya karşı ellerinden geleni yapsalar bile savaş meydanları onlara mezar oluyordu. Bu zulüm yetmediği vakit ise ciklet misali ceplerimizde taşıdığımız atom bombalarımız derdimize derman oluyorlar ve bilgisayarımla birlikte düşman kentlerini de tek çift hamlede yerle bir ediyorlardı. Tam tamına 15 gün süren bu maceralar sonucunda etrafımız tamamıyla kahpe düşmanlardan arındırılmıştı. Yepyeni tutsaklar ve akıl almaz
Ha daha sadece etrafı yani. Hani tüm dünyayı nasıl fethedecek?
Bu oyun 6 ay falan sürer lan.
zenginlikler ile geri döndük.
Evet oğlum.
Zindanlarımız beyinleri yıkanması gereken her türlü düşman askeriyle doluydu.
Gerçekten çok uzun sürer bu oyun bence.
Yeni dünyamız burada. Dağların arasında saklı bu gölde hayat buldu ve burası kötü emellerimizi gerçekleştirebileceğimiz evimiz oluverdi. Dağların içine kurulu olan üssümüzde de askerler adeta bir karınca sürüsü gibi çalışıyorlardı. Yemek masalarımız daima dolu, askerlerimizin elleri ise sürekli iş peşindeydi. Petrol sanayimiz bütün projelerimizi destekleyecek kadar büyüdü. Hem de ne büyümek. Yani ne Neredeyse su niyetine akaryakıt içecek hale geldi ki düşünsenize.
Oha!
Köpeklerimiz bile yakıt koklamadan edemiyorlardı. Geriye asıl amacımızı bitirmek kalmıştı. Bütün düşmanlarımızı yok etmeliydik. Bu uğurda üşenmeden ve korkmadan savaşacaktık. Yeni dünya için sonuna kadar el ele. Karşımıza çıkanların ise vah haline. Bu büyük fethimiz aylar sürdü. Gezegenin her yanını karış karış dolaşarak bütün yerleşkeleri teker teker yok ettik.
Oha.
Sonda geriye kalan kuzeybatı taraflarındaki çöllerde ve adalarda saklanan Fransa ve Finlandiya'ydı. İşte art niyetten doğan yeni dünya fikrini değiştirecek olan destansı savaşımız burada. Çöllerin sıcak yokluklarında gerçekleşti. Son kalan dirençli düşman ordularıyla Estos çölünde karşı karşıya gelen Fatihler onlara doğru naralar savurarak hücum ettiler. Bu kanlı savaşın Estos çölünün kumlarını uzun bir süre kırmızı bıraktığını bilirim. Bir tarafta özgürlükleri için savaşan askerler, diğer tarafta ise yeni bir dünya umuduyla kapışan cengaverler. Sonucunda ise ölüm ve dehşet. Geriye kalan fatihler savaş alanını gezerlerken hayatlarını kaybedenlerin ne denli şanslı olduklarını ve bu dehşet verici manzarayı görmenin bir lanet olduğunu anladılar. Fatihler Büyük Estos Savaşı'nı kazanmış olmalarına rağmen acı bir gerçekle yüz yüze geldiler. Onlar bir avuç petrol için savaşan kötü insanlar mıydı acaba? Ölümsüz sandıkları yüce liderleri Tavi yerde acılar içinde kıvranırken onu izleyen fatihler maziye, İkinci Dünya Savaşı'nın da öncesine gidiverdiler. Bu kadar kan neden dökülüyordu? İnsanlar anlaşamayacak kadar aciz varlıklar mıydı?
Nasıl ya? Koydun ortalığı. Şimdi mi aklına geldi baba?
Onların farklılıkları neden bu kadar büyük barajlara dönmüştü ki? Cani Tavi öldüğü vakit etraf sessizleşti. Bütün fatihlerin kafalarına ise tek bir düşünce hakimdi. Tavi her ne kadar cani bir lider olsa bile onları savaşta başarıya taşımıştı. Fakat bu kadar kan artık yeterdi. Barış dolu yeni bir dünya kurulmalıydı.
Ee?
Tabi öncelikle son kalan düşmanların da yok edilmesi gerekiyordu.
<laughs>
Çünkü onlar eski dünyadan geriye kalan nefret dolu savaşçılardı. Geriye kalan fatihlerin yoktan var edecekleri bu yeni dünyada ise ne onlara ne de başka cani tavilere ihtiyaç vardı. Burası bizim özene bezene kuracağımız güzel mi güzel cennetimiz olacaktı ve artık bizi engelleyebilecek hiçbir güç kalmamıştı.
Hadi lan. <laughs> Ananı s**eyim. Abi çok trajik olmuş sonu ya. Ağlayacağım şimdi amına.
Hayır.
Ananı köpekler ölmesin de. Aa orada atom bombası.
Patlayacak mı? Ananı.
Ananı s**eyim.
Abi son zamanda izlediğim en iyi video falan galiba ya.
Abi teksti çok güzel yazılmış. Ben normalde
Oğlum.
Bunu kesinlikle oynamam gerek.
acayip sıkılırım bu tür videolarda ama bu yani acayip güzel yazılmış bir video.
Oğlum çok iyi video lan. Sonu biraz üzdü beni ama yani. Ama böyle bir şey bekliyordum ya. Şey işte God of War'ın sonunda Kratos kılıncı karnına sokuyor ya. Onun gibi.
Ha, onun gibi değil mi?
Bu mu oyunun sonu?
Ya çok mu farklı koyayım?
<laughs> Özeti bu mu amına koyayım?
S**tire, yaptıkları atom bombaları ellerinde patlıyor koyayım.